Ben ben Survival Games, Survival Games, Survival Games, Survival Games, Tatmin ettiği Minecraft Survival arkadaşlar. Bugün konuda şu anki YouTube amaçsız kanaldır, hani bu şeydir, Göksel Kırca'dır falan filan, hani öbür kanallar. Ben bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Kimseye de diss değildi arkadaşlar. Az önce videoyu çıkarttım ama konuyu anlatamadım. Ya az önce dedim, bir kere önce, ondan önceki adam da git ya, çok da güzel killer almıştım. Önceki, önceki adam da turist dediğim adam geldi beni kesti. Ya videonun önce team olun dedi. Yok dedim, turist dedim. Video dedim. Ve adam geldi beni kesti abi, şaka gibi ya vallahi. Bu Türkiye sunucusu şaka gibi. Gerçek lol mu anasını satayım bu. Ben de bayağı beyinsizleşmeye başladım ya. Abi rotama gidemedim. Şaka ya, rotama gidemedim. Abi var, rotama gitmemiş olsunlar ya. Arkadaşlar direkt konumdan baş başlayacağım çünkü az oyuncu var ve videoyu çıkartamıyorum. Videonun kısa sürmesi lazım. Bunda render var. Renderları artık Sony Vegas yapıyorum. Camtasia veyahut da Adobe Premiere Pro ile yapmıyorum. O yüzden kaliteli renderlar yapıyorum. Tabi ne bileyim rengi falan açıyorum. Bu renderlar da bana giriyor arkadaşlar. Anlayacağınız yani kısaca. Ben şunları bir giymek istiyorum. Ne kadar hani dalacak olsalar da. Ama helal mi olsa. Az önce hani o çıkarttığım oyunda da bana oyunu salmıştı kendisi. Hani önce bir kapışmıştık. Ondan sonra hani yanlış anlaşılma olmasın, alamayacaktı zaten. Çünkü arkalamış gibi bir şeydim hani. Arkadaşlar hemen videoda hani konumdan bahsedeyim. Öncelikle şu anki YouTube bir kere yani. Şu an arkadaşlar YouTube bir birbirine diss atanlar diss yarışına döndü yani. Kim kime diss atarsa. Evet arkadaşlar, öncelikle Göksel Kırca Gerçekler diye bir video attı ve bu videoda amaçsız kanalı şey yaptı yani. Dedi ki amaçsız dolandırıcıdır. Kısa kısa geçeceğim. Ondan sonra Yiğit bir video şey yaptı ve kaza olayları yalan dedi. Hani bir ara bu kaza muhabbet çıkmıştı ya. Ya çıkmış ya daha doğrusu, benim o zamanlar Göksel Kırca'yı falan bilmiyordum, izlemiyordum, etmiyordum. Şimdi ayakkabı lazım bana ve şey lazım. O zamanlar Göksel Kırca falan ben takip etmiyordum, tanımıyordum, etmiyordum. Abi Mikios orada. Mikios da benim izleyicim bir şey yani. Adam saldı yani, niye salsın ki yoksa. Her neyse, hemen şöyle bir aşağı ineyim. Şu katta inşallah chest vardır ve kılıç bulabilirim. Full setle kılıçsız dolaşıyorum abi. Okum var mı? Okum da yok. Bari buradan bir ya kılıç yapacak malzemem var ama kılıç yapamıyorum. Şaka gibi. Ve burada crafting yok. Yani şeyde var, trende var. O da çok uzun. Çok uzakta yani. Abi bari buradan çıksın ya. Hadi yapma be.
Aşağı katınca inşallah aşağı kattık, chest'te var. What the fuck? Dur bir yabancı taklidi yapayım. Şimdi lanet olası yerde ben çıkamayacağım değil mi? Denesem mi lan? Deneyeceğim beyler. Ulan yarım blok değil mi bu de burası? Onu da koyamıyorum. Eyvah eyvah. Anca buraya koyabiliyorum, buraya koyabiliyorum, buraya koyamıyorum değil mi? Ama deneme değer. Abi şuraya lan, şuraya, şuraya bak. Hani var ya şurası, tam şurası bak. Şuraya koyuluyor ya. Bence buraya da koyulmalı yani. İşte bu, çıktım beyler. Ya ironlarım gitti ama olsun. Değdi yani. Tuzaktan çıktım, daha değmemem yani de, değmeyebilirim sizce. Ama anasını satayım gene konuyu anlatamadım. Bu sefer lobide devam edeceğim. İşte bu. Taş kılıçla bulduk arkadaşlar. Evet. Ondan sonra Yeetsters bu muhabbeti yalanladı. Hani kaza muhabbetleri yok. Amaçsız bir kişiyi dolandırdıysa, hani beş altı kişi dolandırdıysa Göksel Kırca herkes dolandırdı dedi. Ondan sonra arkadaşlar bunun üstüne de şey amaçsız gerçekler diye bir video attı. Ya şu an ben bildiklerimi anlatıyorum yani sizlere sadece. Amaçsız gerçekler diye bir video attı. Ve ben kanalı bırakmadım dedi. Hani Göksel Kırca çünkü kanalı bıraktık demişti ikimiz de. İkimiz de artık eskisi gibi dost olacağız demişti. Ama amaçsız bunları yalanladı ve benim Göksel'le bundan sonra hiçbir şekilde bir ilgi alakam yoktur dedi. Team olan video. Yazayım. Team. Team. Team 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 abi team team team. Team Efe, Efekan team, Efekan team. Efekan'a da ihanet edecek miyim? Edeceğim. Dum taka dum taka bir daha duy. Hasretle yürümek en kötü huy. Kendine el uzat, kendini duy. Duy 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 duy. Abi ok yokmuş lan. Kaçacağım ya, bana ne. Abi beni kesti. Beni nasıl kesti? Efekan sen ne yaptın? Abi Efekan ne yaptı ya? Arkadaşlar lobide direkt devam edeceğim. Direkt lobi çekeceğim. Bundan sonra arkadaşlar amaçsız dediğim gibi yalanladı. Bunun üstüne Mini Respawn bir video çekti. Dedi ki Göksel Kırca'ya biz geri dönersen seni bitiririz dedi. Ben Türkiye'yi sadece siz temizlendiğinizde terk edeceğim dedi. Şimdi Göksel Kırca geri döndü. Amaçsıza da hani bundan sonra dedi ki yok Thunderboy prim kastı. Dedi bir K Levent prim kastı falan filan. Ben şu an sadece size olayları anlatıyorum. Hani Thunderboy dedi şey kastı. Hatta Thunderboy demedi. Thunderboy dedi.
Göksel Kırca da şey dedi. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hani Mini Respawn normalde severek izler miyim? Yani ne bileyim severek değil demeyeyim de izleyen bir insanım. Artık da izliyorum. Ne bileyim hani ben şey değilim mesela atıyorum rap, hip hop'la rap'i bir tutmayan insanlar vardır. Veyahut atıyorum diss atarlar, birbirlerine düşmanlardır. Ama ben ikisini de video, yani videolarını izleyen birisiyimdir. Arkadaşlar kısaca olaylar bunlar. Dediğim gibi hani Mini Respawn şey yaptı. Bir K Leventlerin hepsine diss atar gibi dedi ki siz dönerseniz biz de döneceğiz. Falan filan. Yani kısaca arkadaşlar şu an Türkiye'deki olay bu. Birbirine diss atan atana. Dikkat edin, diss yemeyin. Öyle söyleyeyim. Neden bu konuyu anlattım bilmiyorum arkadaşlar. Normalde bu konuyu daha farklı anlatacaktım ama şimdi toparlayamadım. Normalde ilk seçtiğimde çok da düzgün hani anlatacaktım. Yani neyse arkadaşlar, birazcık daha aslında anlatabilirim bir şeyler bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar olay şu. Bir dakika dur, toparlayacağım. Dur, Unio Dex'in yanına gideyim. Bu arada arkadaşlar bu Unio Dex'e siz döndükçe o da size bakıyor. Haberiniz olsun, ne bileyim zıplayın, kafayı kaldırıyor falan. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu ben ya da bir dakika dur birazcık daha anlatayım demiştim, anlatayım. Arkadaşlar hani odur budur primini kastı falan filan dedi. Arkadaşlar ben ne birisinden tarafayım. Hani atıyorum yok şu şunu dedi, yok bu bunu dedi. Kesinlikle şu yalan atıyordur, kesinlikle bu doğru diyordur diyemiyorum. Diyemem, demem de. Atıyorum hani çünkü çoğunu da izliyorum ben bu insanların. Saçma sapan tavırlara hiçbir şekilde giremem. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi hani kısaca böyle bir olay var. Göksel Kırca muhabbetinde de hani şöyle bir şey söyleyeyim. Göksel Kırca geri dönmeyeceğim dedi. Hata yaptım döneceğim dedi. Bence yaptığı saçmalıktı. Çünkü ben geri dönmeyeceğim dedi ve hani dönmesi onun için kötü oldu. Ya diss değildir bu arada arkadaşlar. Ben hani olabilecek şeyleri söylüyorum sizlere. Hani Göksel Kırca'ya hani olanlar oldu. Ama Amaçsız şu anda kanalına devam ediyor. Ama Göksel Kırca Mini Respawn'la bir sıkıntı halinde. Onun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim başka bir şey yok yani. Şöyle de bir videoyu kapatayım. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.